Samet Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere internetten para kazanacağınız yeni bir uygulamadan bahsedeceğim dostlar. Biliyorsunuz ki 4-5 ay önce Exxon Mobile adında bir sistem gelmiş. Şu anda aynı kuruculara ait diyorlar. Emin değilim ama yeni bir aynı tıpatıp benzeri her şey aynı kazançlar vesaire bir sistem geldi. Şimdi sizlere içeriğinden bahsedeceğim. Bu sistemde dostlar gemi kiralıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. En yüksek yatırım ne kadarmış? 590 TL. Minimum yatırım 230 TL dostlar. Sizlere hediye bir cihaz veriyorlar. Ve günlük gelir 15 TL, 2 günde 30 TL kazandırıyor sizlere. Siz 500 kaç TL oluyor o zaman? 30 TL çık 590'dan. 560 TL yatırdığınız zaman en yüksek cihazı satın alabiliyorsunuz ve 74.000 adet satılabiliyormuş. Stok o kadarmış. En yukarıdaki cihazın stoğu ise 112.000 adetmiş. 230 TL minimum yatırım dostlar. Minimum çekim ise her zaman ilk Exxon'da olduğu gibi 60 TL. 60 TL olduğu zaman çekim yapabiliyorsunuz. Minimum yatırım 230 TL ve bu bir aylık geliri de 310 TL'ymiş. 230 yatırdığınız zaman sizlere 310 TL kazandırıyor. Yani ne kadar oluyor? 80 TL gibi bir miktar bırakıyor. Günlük gelir 10 TL'ymiş. 590 TL'ye aldığınız ekipman ise 600 diyelim onu düz hesap. Aylık gelir 885 TL. 200-300 TL kar bıraktırıyor sizlere dostlar. Tabi ileride yeni ekipmanlar da açılacakmış. Benim tek şu an bu sistemi paylaşma amacım şöyle söyleyeyim sizlere. Minimum yatırım çok düşük. En yüksek maksimum yatırım da çok düşük. 600 TL. Gelirler o kadar abartı değil. Ve takım komisyonları da çok düşük dostlar. Takım komisyonlara geldiğimiz zaman burada satın almak gerekiyormuş ilk olarak. Bir ekipman satın aldıktan sonra takım komisyonları görebiliyorsunuz. Minimum yatırım 230 TL dediğimiz gibi. Gelir kısmına geldiğimiz zaman buradan almak diyorsunuz, topluyorsunuz. Benim sayfasına geldiğiniz zaman dostlar bu sayfada dengeniz, çekilme kısmı, şarj etme kısmı, şarj ete girelim şöyle. Minimum yatırım 240 olarak gösteriyor burada. Şarj diyelim. Ardından Payson ödemesi var dostlar. Şimdi öde dedikten sonra bir sayfa gelecek önümüze. O sayfada ödemeyi tamamlayabiliyorsunuz. Numara gözüktüğü için geri geldim. Şimdi ödülleri kullan kısmı da var. Burada davet ettiğiniz üye eğer yatırım yaparsa 30-70 TL arasında bir kod veriliyor sizlere ve bu kodu kullandıktan sonra hesabınıza bakiye tanımlanıyor. Bakiyeniz dostlar 60 TL olduğu zaman çekim yapıyorsunuz. Çekim kesintisi de %10. Yani 100 lirada 10 TL kesiyor. İsim, soyisim, e-posta, banka hesap numarası girdikten sonra, kart adını da girdikten sonra çekim diyorsunuz, çekil diyorsunuz. Ardından hesabınıza şu an şu ilk zamanlar birkaç saat içinde geliyor. Ama normal biliyorsunuz Exxon Mobile'da 2-3 gün içinde geliyordu. Öyle bir sınır vardı. Gelir kaydına bastığınız zaman burada aldığınız gelirler vesaire gösteriyor. Kişisel bilgi kısmında numaranızı vesaire gösteriyor dostlar. 3. dakika oradan kararlayalım. Arkadaşını davet et kısmına geldiğiniz zaman linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Onlar kayıt olduğu zaman sizlere davet başı bir ücret vermiyor. Ama yatırım yaparlarsa komisyon veriyor dostlar ve ayrıca ödülleri kullan kısmında kodu alabiliyorsunuz. Müşteri hizmetlerine tıkladıktan sonra orada çıkan müşteri hizmetleriyle konuşabiliyorsunuz. Ana sayfaya tekrar gelelim. Elde edilecek geliri bu şekilde burada gösteriyor. Geri geldim şöyle. Hakkımızda kısmını zaten biliyorsunuz. Bu şirketin hakkında kısmı. Tanrı'dan hediye, hayatı birlikte daha iyi hale getirmenize yardımcı olun diyor. Vesaire vesaire. Dediğimiz gibi dostlar. Benim tek bunu paylaşma sebebim minimum yatırım ve maksimum yatırımın çok düşük olması, gelirlerin de düşük seviyede olması. Beni ilk defa izleyenlere şunları söylemek istiyorum dostlar. Ben yaklaşık 1,5 senedir YouTube'dayım. Sizlere para kazanmaya dayalı içerikler çekiyorum. Ve kimseye de bu zamana kadar yatırım tavsiyesi vermedim dostlar. Yeni izleyenlerin de haberi olsun. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermem. Sizlerin yatırım yatırımsız para kazanacağınız için işte sistemler tanıtmaya devam etmeye çalışıyorum dostlar. Amacım bir aile oluşturmak. Telegram grubuma katılın. Orada birlikte sohbet edebiliriz. Aile ortamı hazırlayabiliriz. Bu sistemler hakkında daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz dostlar. Başka da söylenebilecek bir şey kalmadı. Dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkesin kendi iradesi var. Herkes para kazanmak için bu sistemlere giriyor. Bu sistemlerin Ponzi olduğunu biliyor. Bilmeyenler beni dikkatli dinlesin. Bu sistemlere asla bulaşmasın. Şu an bu videoyu geçsin. Ponzi, piramit sistemlerini bilmeyenler bu sistemlere bir daha bulaşmasın. Girmiş olanlar varsa da erkenden çıkmasını tavsiye ederim dostlar. Bu sistemler sizi içeri çeker. Haberiniz olsun. Hani 5 kazanırsınız 10 verirsiniz. 2 kazanırsınız 20 verirsiniz. Elinizde en sonunda bir şey kalmaz. Şansa bağlı. İlk girenlerin kazandığı bir sistemdir bunlar. Haberiniz olsun. Bu bilgileri de vermiş olalım. Bu bilgileri de hiçbir kanal sizlere vermez. Haberiniz olsun dostlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.